İyi pazarlar sevgili seyirciler. Bursaspor, Akhisarspor mücadelesine Bursa Büyükşehir Belediye Stadı'na hoş geldiniz. Götürün bizi tekrar güzel yıllara. İzliyorsunuz koreografisiyle Bursaspor, Mustafa Er. Pankart açılmış vaziyette. Teksaslı taraftarlar, Teksas tribününün taraftarları şu anda sahada olmasalar da yine takımlarını bu pankartla, bu koreografiyle destekliyorlar. Dadakdeniz var. Savunmanın sağında İsmail oynayacak. Cüneyt Köz ve Furkan Emre Ünver ortada. Abdullah sol kanatta, Tazgel sol kanatta görev yapacak genç oyuncu, 2003 doğumlu. Taha ve Emirhan ön libero mevkiinde. Berat, Kerem Şen, Burak Kapacak orta alanda, Batuhan Kör de forvet hattında oynayacak. Bu Akhisarspor yeni teknik direktörü Fırat Gül'le bu mücadelede sahada yer alacak. Tehlike bölgesinden kurtulmak için mücadele veriyor. Spor Toto 1. Lig'de Akhisarspor. Kalede Milan Lukac, Sırp milli kaleci. Göksu Doğukan Orhan savunmadaki üçlü. Taku Çekdar, Onurcan Kadir. Orta sahada onların önünde Cihat Çelik 10 numara mevkiinde ve ileride Nsima, Ensima Peter ve Zon Delarge Kongolu futbolcu görev yapacak. Akhisarspor'da Sissoko yok. Hemen belirtelim ve bulacak. İlerideki Nijeryalı Nsima Peter ve Kongolu Zon Delarge'ın arkasında 10 numara mevkiinde Cihat Çelik olacak. 3-4-1-2 gibi sahada yer alacak Akhisarspor. Bursaspor tek forvetle sahada yer alıyor. 4-2-3-1 düzeniyle bu kez. Topu karşılayan Furkan Emre Ünver oldu. Sol kanatta Çekdar Orhan, top dışarı gidiyor. Sol içte hareketlendi Çekdar Orhan. Ceza alanına sokuldu. Yerden vuruşunda top dışarı gitti işte bakın. Ataberk Dadakdeniz köşeyi kapatmış. Çekdar Orhan, Furkan Emre Ünver, yeniden Furkan. Sol kanatta Kadir. Top Akhisarspor kaptanında Kadir Keleş. Ceza alanındaki hareket ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Karşılaşmanın hakemi Yiğit Arslan penaltı noktasını gösteriyor. Nsima Peter ceza alanına girdi ve hemen çizginin içinde Ekranlarınıza gelecek pozisyon bir kez daha ve Akhisarspor penaltı vuruşu kullanacak. İşte bakın Furkan Emre Ünver, Nsima Peter, Kadir Keleş'in pası, Furkan Emre Ünver'in arkadan yaptığı müdahale ve penaltı noktasını gösteriyor. Yiğit Arslan, Akhisarspor penaltı vuruşu kullanacak. İşaret geldi. Çekdar Orhan topun üzerine geliyor. Çekdar Orhan vurdu, gol oldu. Çekdar Orhan penaltıdan Akhisarspor'u Bursa'da Bursaspor karşısında 1-0 öne geçiriyor. Maçta 19. dakika. Akhisarspor 1-0 öne geçiyor Bursaspor karşısında. Çekdar Orhan'ın penaltıdan kaydettiği gol tekrar tekrar görüntüde. 20. maçında 4. golü oldu Çekdar Orhan'ın. Oyun tekrar hareketlenecek. Sağ kanada doğru topu taşıyan Onurcan Güler. Ayuk Taku. Taku. Duvar pası yapma düşüncesinde Ayuk Taku. Derin oynadı. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Delarge atıyor. Topu ağlara gönderiyor. Ve Akhisarspor farkı 2'ye çıkarıyor. Zon Delarge 7. maçında ikinci golü. Akhisarspor durumu 2-0 yapıyor. 24. dakika gol Delarge. Kongolu oyuncu savunmanın gerisine sarktı. Düzgün vurdu, farkı 2'ye çıkardı. Bursaspor savunmasının duraksadığı an bakın. Ayuk Taku aslında önündeki Nsima Peter'ı düşündü. O hareketlenemedi. Cüneyt Köz ileride kaldı. İsmail dönemedi. Delarge tek vuruşta topu Bursaspor ağlarına gönderiyor. Durum 2-0 oldu sevgili seyirciler. Bursaspor 2, Akhisarspor. Bursaspor 0, Akhisarspor. Nijeryalı oyuncu. Arkasında Furkan Emre Ünver. Yaptığı bu hareket ve karar penaltı. Bir kez daha penaltı vuruşu kullanacak Akhisarspor. 2 dakika önce Peter'ın kafa vuruşunda Kadir Keleş'in kolundan seken top. Oyunu devam ettirdi maçın hakemi Yiğit Arslan. Şimdi Furkan Emre Ünver'in yaptığı hareket. Peter'a karar penaltı. Delarge. Topun gerisinde Kongolu oyuncu, vuruşu Ataberk Dadakdeniz. Dölerj'in vuruşunda Ataberk topun ağlara gitmesine engel oluyor maçta 30. dakika.
İşte bakın. Dölerjin vuruşu, Ataberk'in kurtarışı. Manisa ekibinde Cem Kavçak ve Mesut Dilsöz görev yaptı bu sezon. Sağ kanattan gelişen Bursaspor atağı. Berat Altındiş, İsmail geliyor. İsmail ortaya bıraktı. Gol pozisyonu Emirhan ve top ağlarda. Emirhan Aydoğan atıyor. 35. dakika. Bursaspor farkı 1'e indiriyor. Maçta 35. dakika. Emirhan Aydoğan'ın 21. maçında 6. golü. İsmail Çokçalış'ın 21. maçında 2. asisti. 2-1 oldu. Karşılaşmada 35. dakika. Emirhan Aydoğan farkı 1'e indiriyor Bursaspor adına. İşte bakın İsmail Çokçalış. Berat'ın pası. İsmail ortaya bıraktı. Emirhan Aydoğan topu uzaklaştıramayan Kamerunlu Ayuk Taku kafayı vuramayınca top Emirhan'ın önünde kaldı. Emirhan Aydoğan Bursaspor kaptanı düzgün vuruyor, fark 1'e indi. Tekrar Taha. Taha Altıkardeş. Sol kanatta Cüneyt Köz. Cüneyt'in kontrolü. Çekdar Orhan Cüneyt'in karşısında. Ceza sahasının dışı. Ramazan! Son anda müdahale Milan Lukac. Mükemmel kurtarıyor Sırp kaleci. Müthiş vuruyor Ramazan Keskin. Son derece sert ve isabetli vuruyor. Soluna uzanıyor Lukac ve topu kornere çeliyor. İşte bakın Ramazan'ın vuruşu, Lukac'ın kurtarışı. Burak Kapacak topun çıkmadığı görüşünde. İkinci sarı kart ve kırmızı kart Mustafa Er'e. Mustafa Er topun o da oyundan çıkmadığı görüşündeydi ama karşılaşmanın hakemi Yiğit Arslan. Bakın buradan da topun tamamı sanki çıkmamış gibi gözüküyor ama yardımcı hakem topun tamamının çıktığını bayrağıyla işaret etti Furkan Ürün. Emirhan Aydoğan paslaşma Özer Hurmacı'yla. Tekrar Emirhan topu aldı. Ortaya bırakıyor Ramazan'a. Ondan sol kanatta Cüneyt Köz'e. Cüneyt'ten Ramazan Keskin'e gelen top. Ramazan derin oynamayı tercih etti. Şut şansı. Top ağlara gidiyor. Müthiş bir gol. Durum 2-2 oluyor. Özer Hurmacı attı. 81. dakika. Bu sezon ikinci golüne imza atıyor Özer Hurmacı.
15. maçında ikinci golü Özer Hurmacı'nın ceza yayında dönerek sert vurdu. Durumu 2-2'ye getiriyor Bursaspor. Ramazan Keskin'in pası, Özer Hurmacı'nın golü, durum 2-2 oluyor mücadelede. Ramazan Keskin'in 16. maçında ilk asisti oluyor bu. Özer Hurmacı'nın az önce de söylediğim gibi ikinci golü, durum 2-2 oldu. Kontrol etti. Orta şansı. Yaptı ortayı. Kale sahasının uzak köşesi. Özer Hurmacı çevirdi. Ters vuruş, şans anı. Doğukan'ın ters vuruşu, Lukac'a çarpan top kornere gidiyor. Şans anı Akhisarspor adına. Doğukan nereye çarptı top? Sonrasında da Lukac'a bakın. Doğukan'ın ters vuruşu. Hasan Ali Adıgüzel ona dönemedi. Emirhan araya girdi. Topa müdahale. Şimdi topu alan Taha uzun oynadı. Burak Kapacak hareketleniyor. Burak kaleciyi geçti. Kale boş. Burak düzeltti. Vurdu ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor Bursaspor. 3-2 öne geçiyor Akhisarspor karşısında. Müthiş bir pas. Burak Kapacak kaleciyi geçiyor Milan Lukac'ı. Topu ağlara gönderiyor ve 2-1 yenik durumdan 3-2 üstün duruma geçiyor Bursaspor. 13. maçında 6. golü Burak Kapacak'ın. Ama son derece güzel pas Burak Kapacak'a. Gerçekten de Burak Kapacak da bu pası değerlendiriyor sevgili seyirciler. Bursaspor öne geçiyor. Emirhan'ın müdahalesi. İşte bakın. Genç daha 2003 doğumlu. Böyle bıraktı Burak Kapacak topu. 4. resmi maçı. 3. kez 11'de başladı. Taha Altıkardeş müthiş bir pas atıyor gerçekten de genç oyuncu. Bursaspor'un bu akşamki maçta 3-2'lik skora ulaşmasında büyük payı var. Genç oyuncunun ilk asisti ve Burak Kapacak'ın attığı gol, durum 3-2 oldu. Yiğit Arslan 30. dakikada Delarge vuruşunda penaltıda Ataberk topun ağlara gitmesine engel oldu. Maçın kırılma anıydı bu. Ve 2-1'den durumu 3-2'ye getirip 3 puanı 5 hafta sonra hanesine yazdıran sevgili seyirciler Bursaspor oluyor. Pek çok eksik oyuncusu olan Bursaspor ligde kalma mücadelesi veren Akhisarspor'u yenmeyi başarıyor. Zorlu geçen 90 dakika sonucunda ve 10. galibiyetini alıp ligde puanını 34'e çıkartıyor. Akhisarspor ise 15. yenilgiyi alıyor ve 19 puanda.